Semedo'yu İstanbul'a indiren Fenerbahçe bir taşla 3 kuş vurdu, hem takımdan ayrılan Osayi Samuel'in boşluğunu dünya çapında bir sağ bekle doldurdu. Hem Beşiktaş'ın elinden Portekizli yıldızı kaptı. Hem de Sacha Boey'u isteyen Galatasaray'a da çalım atmış oldu. Vitor Pereira tutulmasını istedi. Semedo uzun süre önce Wolves'ta kalmayacağını açıkladı. Geçtiğimiz sezonun büyük bölümünde İngiliz ekibinin kaptanlığını yapan Portekizli milli oyuncuya cömert bir 4 yıllık yeni sözleşme teklif edildi. Ancak o yeni ufuklara yelken açmaya karar verdiği için reddetti. BOEY için devreye girdiler. Son ana kadar Vitor Pereira'nın isteğiyle Semedo'yu takımda tutma hayalleri yaşayan Wolves, Fenerbahçe'nin hamlesiyle şok oldu. Premier Lig ekibi apar topar Semedo'nun yerine sağ bek arayışlarına girişti. İlk hedef Galatasaray'ın da geriye getirmek istediği Sacha Boey oldu. Barçadan 30 milyon euroya alındı. 2020 yılında FC Barcelona'dan Wolves'a yaklaşık 30 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Semedo, bu sayfayı kapatmaya iten nedenleri ise şöyle anlattı: İşlemler uzun zaman aldı. Kulüp benim her zaman şeffaf olduğumu biliyor. Çünkü gerçekten olmamız gereken seviyede olmamızı istiyorum.